Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere PrimeXBT borsasını tanıtacağım arkadaşlar. PrimeXBT borsası nasıl kullanılır? E, PrimeXBT borsası nedir? E, bu borsanın özellikleri nelerdir? Avantajları nelerdir? E, ve bu borsayı nasıl kullanabilirsiniz? E, bütün bu detayları sizlere anlatacağım arkadaşlar bu videomda. E, şimdi PrimeXBT borsasının arayüzünü öncelikle biraz inceleyelim arkadaşlar sizlerle beraber. Yani bu borsa ne işe yarıyor? Ne gibi özellikleri var? Ee, kısaca sizler de sizlere bunlardan bahsedeceğim. Şimdi öncelikle şöyle Türkçe'ye çevireyim sizlere de daha rahat anlatabilmem için. Şimdi bu kısımda arkadaşlar sırayla gidelim isterseniz. Şuradan arkadaşlar baktığımız zaman bakın yeni nesil bir ticaret platformu e, olduğundan bahsediyor arkadaşlar. Şurada geliyor zaten. Bakın PrimeXBT, Bitcoin, U S D Tether ve U S D C gibi e, işlem yapmanızı sağlıyor bunlarla. seksen artı pazarda kripto para birimleri, hisse senedi endeksleri, emtialar ve forex gibi e, kısımlarda işlem yapabiliyorsunuz. E, bunun yanı sıra e, bunlarla bir margin işlemi yapıyorsunuz arkadaşlar. Yani kaldıraçlı işlemler yapabiliyorsunuz. E, bunun yanı sıra burada e, kripto paranızdan günlük faiz kazanabiliyorsunuz. Buraya e, staking yaparak. Onun yanı sıra e, burada e, covesting modülü var arkadaşlar. Copy trading dediğimiz. E, copy trading ile başarılı tüccarların e, alım satımlarını kopyalayarak e, bu işlemlerden siz de bir gelir sağlayabiliyorsunuz. Yani copy trading dediğimiz e, bir işlem var arkadaşlar borsada. E, şimdi borsanın arayüzüne baktığımızda e, Bitcoin, e, altın, Euro U S D gibi seksenden fazla varlık ticaretiyle işlem yapabiliyorsunuz. Tek bir hesaptan dediğim gibi kripto para birimleri, hisse senedi endeksleri, emtialar ve forex piyasalarına kolayca erişin diyor. E, aşağı indiğimizde e, bu kısımda ödüllü bir platform olduğundan vesaire bahsediyor arkadaşlar. E, burada hızlarından, günlük ortalama işlem hacimlerinden vesaire bahsediyor. Covesting Copy ticaret modülü dediğimiz bir e, kısım vardı arkadaşlar. Kopya ticaret ediyoruz biz bu kısma. Burada başarılı tüccarların işlemlerini kopyalayabiliyorsunuz. Onları takip edebiliyorsunuz. E, indiğimizde e, burada staking yaparak Ethereum, U S D T veya U S D C staking yaparak buradan yıllık getiri kazanabiliyorsunuz arkadaşlar belirli yüzdeliklerle. Burada yine özelliklerinden e, vesaire bahsediliyor. Bu şekilde e, öncelikle arayüzünü göstermiş olayım. yedi yirmi dört destek ekiplerinin olduğunu, en düşük ücretlerle bakın düşük ücretlere e, ticaret yapabileceğinizden vesaire bahsediyor arkadaşlar. Ancak aynı zamanda da mobil uygulamaları da mevcut Google Play ve App Store üzerinden. Şimdi yani bu şekilde kısaca bir e, PrimeXBT hakkında e, birkaç bilgi vermiş olayım arkadaşlar. Şimdi borsaya nasıl üye olabilirsiniz ve bunu nasıl kullanabilirsiniz? E, buna geçmeden önce burada anlatacaklarım kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. E, yatırım yapacaksanız kendi risk ve analizlerinize göre yatırım yapmanız gerekiyor. Çünkü burası bir kaldıraçlı işlem platformu ve kaldıraçlı işlemler gerçekten çok yüksek riskler içeriyor. Çünkü kaldıraçlı işlemlerde paranızı bir anda hepsini kaybedebilirsiniz arkadaşlar. E, yüksek riskli e, bir platform kaldıraçlı işlemlerde. Yani bilinçli olarak yapmanız gerekiyor. Eğer hiçbir bilginiz yoksa zaten e, bu tarz platformlarda işlem yapmanızı tavsiye etmem arkadaşlar. E, öncelikle şimdi nasıl kayıt olacaksınız? Açıklama kısmındaki kayıt linkine tıkladığınızda arkadaşlar e, buradan Buradan geliyorsunuz, register diyorsunuz arkadaşlar. Register dedikten sonra mail adresinizi yazıyorsunuz, şifre belirliyorsunuz, telefon numaranızı yazıyorsunuz. Bu kutucuğu da işaretleyip register diyorsunuz ve üyeliğinizi oluşturuyorsunuz arkadaşlar. Bu kadar basit bir şekilde. Ben şimdi kendi hesabıma giriş yapacağım ve hesabımıza giriş yaptıktan sonra borsanın özelliklerinden bahsetmeye devam edeceğim. Evet arkadaşlar, ben şimdi hesabıma giriş yaptım. Ee, sizler de PrimeXBT'deki e, hesabınıza giriş yaptığınızda karşınıza öncelikle böyle bir ekran gelecek arkadaşlar. Şimdi kısaca bu ekrandan bahsedeceğim. Nasıl para yatırma ve çekme işlemi yapabilirsiniz bunu göstereceğim. Daha sonrasında da bakın yukarıda margin kısmında borsada alım satım işlemlerinizi nasıl gerçekleştirebilirsiniz bunu anlatacağım. Copy trading kısmından bahsedeceğim ve buradaki staking işlemlerinden bahsedeceğim. Şimdi öncelikle geldiğimizde pano kısmındayız şu anda, ana sayfadayız. Burada toplam fonunuzu görebiliyorsunuz. Ee, bu kısma depozito diyerek yatırım yapabilirsiniz. Ya da direkt şu kısımda cüzdanlar kısmından Bitcoin, Ethereum, e, Tether, E R C yirmi, U S D C, E R C yirmi ve Covesting E R C yirmi şeklinde. Covesting de arkadaşlar Covesting modülünün kendi kripto para birimi. Ee, bunu da yine bu şekilde depozit işlemi yapabilirsiniz. Diyelim ki U S D T göndereceksiniz direkt buraya. Depozit dediğinizde bu kısımda cüzdan adresleriniz var zaten. Herhangi hangisini seçerseniz buradan, e, gelirsiniz, seçip bu şekilde gönderirsiniz. Yani fee ücretleri biraz yüksek, e, oluyor tabii ki buradaki gönderimlerde. Yani çünkü E R C yirmi ağı ve B T C ağında fee ücretleri, e, yüksek oluyor genellikle. E, bu aslında biraz eksi yanı diyebiliriz. E, bu şekilde depozito işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi buradan para yatırma işleminizi gerçekleştirdiniz. Yine çekim işlemi yaparken de çek diyorsunuz ve cüzdan adresinizi vesaire yazıyorsunuz. Belirtilen, e, saatler içerisinde gönderimler sağlanıyor arkadaşlar. Bunu böylece göstermiş olayım. Şimdi bu kısımda, e, diğer göstereceğim kısımlardan margin kısmını göstereceğim. Borsada alım satım yapabileceğiniz asıl ekran. Şimdi margine tıklıyoruz arkadaşlar. Margine geldiğimizde ticaret kısmındayız bakın şu anda. Margin kısmında ticaret kısmındayız. Şimdi bizim burada, e, alım satım yapabileceğimiz ekran geldi. Şimdi buradaki ekranı anlatmadan önce arkadaşlar hesap kısmına geliyorum. Bakın margin ticaret kısmının üstünde. Margine geldikten sonra hesap kısmına geliyorum. Burada promosyon kodu kısmı var bakın. Buraya Tekno Crypto yazarsanız arkadaşlar bizim, e, kanalımıza özel. E, Tekno Crypto yazdığınızda aktive et dediğinizde arkadaşlar bakın ben daha önce bunu kullanmıştım. Siz buna, e, tıkladığınızda ilk defa üye olduysanız yüzde elli, e, para yatırma bonusu kazanıyorsunuz arkadaşlar. Yani para yatırdığınızda yüzde elli de bonus geliyor. Örnek veriyorum hani yüz dolar yatırdınız, e, elli dolar bonus kazanıyorsunuz gibi. E, yüzde elli para yatırma bonusu alıyorsunuz ve bu şekilde işlemlerinizi daha fazla, e, bir parayla yapabilirsiniz.
Örnek veriyorum yüz dolar attınız. elli dolarda onlar bonus verdi. Sanki yüz elli dolarınız varmış gibi işlem açabilirsiniz kaldıraçlı işlemlerde. Size verdikleri bu yüzde elli para yatırma bonusu direkt çekilebilir bir bonus değil arkadaşlar. Burada, e, bir bonus veriyor sadece ve bu bonusla size işlem açmanızı sağlıyor. İşlem açtığınızda daha fazla karlar, e, kar elde etmenizi sağlıyor. Aynı zamanda tabii yine zarar da edebilirsiniz. Bu sizin açtığınız pozisyona ve kendi stratejilerinize bağlı arkadaşlar. E, bunu da buradaki promosyon kodunda göstermiş olayım. Şimdi gelelim ticaret kısmına. Burada arkadaşlar bakın şurada takas kısmındayım şu anda. E, kripto kısmı var şurada bakın. Bütün sektörler var. C F D var, forex var ve kripto var. Bütün sektörler dediğinizde tüm sektörleri alt alta görüntüleyebilirsiniz. Aynı zamanda tek tek görmek isterseniz C F D'yi seçersiniz mesela. Buradan, e, endeksleri görüntüleyebilirsiniz arkadaşlar. Mesela Nasdaq vesaire burada, e, S P beş yüz gibi endeksleri görüntüleyebiliyorsunuz. E, forex dediğiniz zaman forex piyasalarında işte burada mesela, e, Euro Japon yeni, işte Euro Türk lirası gibi gibi buradaki, e, forex paritelerini görüntüleyebilirsiniz. Kripto dediğinizde de kripto paralarda hangi paritelerde işlem yapabiliyorsunuz, bunları görüntüleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi biz nasıl işlem yapacağız burada? Örnek veriyorum, ben burada işte B T C üzerinden örnek vereyim diyelim ki bakın B T C U S D paritesi, Bitcoin dolar paritesi bakın. Şimdi buraya geliyorum. Ben bunun takasını yapacağım diyelim ki tıkladım. Ee, burada yeni bir emir diyor bakın. Burada şimdi emirlerinizi verirken, e, zararı durdur, karı al kısmında mutlaka açmayı unutmayın arkadaşlar. Zararınızı minimalize etmek için yapılan bir kısım, e, burası. Şimdi şunları da kutucukları da bir açalım öncelikle. Şimdi burada biz Bitcoin alacağız arkadaşlar. Bakın Bitcoin U S D dolar diyor. Burada, e, U S D Bitcoin paritesindeyiz. Şimdi Bitcoin alacağız. Örnek veriyorum, bizim burada bir Bitcoin'lik işlem açabilmemiz için bakın ben buraya geldim mesela bir Bitcoin yazdım. Ben bir Bitcoin'le işlem açabilmem için, e, burada bakın bir marj etkisi kısmı var. Marj etkisi benim hesabımda ne kadar bir teminat göstermem gerektiğini söylüyor. Yani ben burada bir, e, Bitcoin'lik işlem açtığımda hesabımda sıfır nokta sıfır birlik bir Bitcoin, e, teminatı olması gerekiyor ki ben bu işlemi açabileyim arkadaşlar. Yani siz, e, bir Bitcoin'lik işlem açmaya çalıştığınızda hesabınızda bir Bitcoin olmasına gerek yok. sıfır nokta sıfır bir Bitcoin'le bu işlemi açabiliyorsunuz. Bu da dediğim gibi kaldıraçlı işlemlerde, e, çok büyük riskler var arkadaşlar. Yani siz, e, burada bir kaldıraçlı işlem yaptığınız için aslında bir Bitcoin'lik işlem açtığınızda siz sıfır nokta sıfır bir Bitcoin'lik gibi düşük bir miktarla bu bir Bitcoin'lik işleminizi açabiliyorsunuz ve Bitcoin yükseldiğinde işleminizi kapatırsanız karla ayrılıyorsunuz. Şimdi bunu da şöyle yapabiliriz. E, şimdi burada dedik ki biz bir Bitcoin alacağız. E, bir Bitcoin şu anda ne kadar? Yaklaşık olarak, e, altmış üç bin altı yüz yirmi e, seviyelerinde dolaşıyor şu anda. Diyelim ki biz buradan arkadaşlar, e, ne yaptık diyelim. Yani şimdi burada biz bir Bitcoin'lik almıştık. E, şu an mevcut fiyat altmış üç bin altı yüz yirmi diyor. Şimdi şu fiyattan baktığımız zaman Şimdi arkadaşlar şu şekilde de işlemlerimizi yapabiliriz. Bakın burada, e, zararı durdur karı al kısmına geldiğimizde, zararı durdur dediğimizde biz bir Bitcoin'lik bir işlem yaptığımızda sıfır nokta sıfır birlik bir Bitcoin hesabımızda teminat olarak göstermemiz gerekiyordu marj yetkisi olarak. Şimdi diyelim ki Bitcoin altmış üç bin dolardan almıştık. Biz bunu altmış bin dolara düşerse buraya yazdığımızda bakın tahmini zarar sıfır nokta sıfır dört B T C. Bakın sıfır nokta sıfır dört B T C, yani bundan, e, daha fazlası olarak da, e, gözükebiliyor. Bu da çok yüksek, e, işlem açtığımız için olan bir, e, kısım arkadaşlar. Yani şimdi burada biz, e, bu şekilde, e, tahmini zarar ve karlarınızı hesaplayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi aynısını kar al kısmında baktığımızda, e, mesela burada altmış üç bin, e, dolarda, e, s-, aldığımız kısmı yetmiş bin dolarda sattığımızı varsayarsak, e, sıfır nokta on bir B T C'lik bir kar yapacağımızdan, e, bize bahsediyor. Ancak bu tabi mesela örnek veriyorum elli yedi bin dolara düşerse de sıfır nokta sıfır dokuzluk bir, e, zarar edeceğimizden bahsediyor. Bu arkadaşlar, e, sizin ne kadar yüksek girdiğinize bağlı bir şekilde bu kazanç oranları değişiyor. Yani burada yüksek miktarlarda girerseniz, e, hızlı bir şekilde tüm paranızı da kaybedebilirsiniz. Bakın dediğim gibi, e, bu o yüzden riskli bir, e, sistem. Yani kaldıraçlı işlemler yüksek risk içerir arkadaşlar. Burada baktığınızda hani burada minimum düşüşlerde bile çok yüksek, e, zararlara uğrayabilirsiniz ve bir anda bütün paranızı bile kaybedebilirsiniz. O yüzden, e, yani bu, e, kaldıraç kısmında gerçekten, e, bir bilgiye sahip değilseniz burada işlem yapmanızı kesinlikle tavsiye etmem. E, bu şekilde bunu belirtmiş olayım arkadaşlar. Böyle, e, emri gönder dediğinizde işleminizi açabiliyorsunuz ve şu pozisyonlar kısmında da pozisyonunuzu görüntüleyebilirsiniz. E, şimdi geçelim bunu da. E, burada grafikler vesaire var. Bunlara işte bakabilirsiniz bu şekilde analiz yapmak için. E, bunlar da normal bir şekilde alım satım işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. E, copy trading kısmı var arkadaşlar yukarıda. Bunu da göstereyim. Copy trading kısmına baktığımızda da, e, burada bazı başarılı tüccarlar var. Toplam ne kadar yüzde kazanmış, bugün ne kadar kazanmış, işte, e, kaç gündür aktif olarak işlem yapıyor ve ne kadar takipçisi var. E, takipçisinin sermayelerini vesaire görüntüleyebiliyorsunuz. E, burada doğrulanmış kullanıcılar falan da var. Kimlik doğrulamasını geçen kişiler. E, bunlardan beğendiğiniz birisi olursa takip et diyorsunuz mesela. Örnek veriyorum, ben bu birinciyi takip et dediğinizde ne kadarlık bir, e, fonla gireceksiniz, ne kadarlık bir Bitcoin ile gireceksiniz, e, bunu belirtmeniz gerekiyor. Burada minimum sıfır nokta sıfır sıfır bir Bitcoin ile girebiliyorsunuz ve siz bunları, e, Bitcoin'e giriyorsunuz ve buradan, e, takip dediğinizde bu adam burada da ne işlem yapıyorsa siz de aynı işlemleri yapıyorsunuz ve bu kişi kar ettiğinde siz de kar elde ediyorsunuz, zarar ettiğinde siz de zarar ediyorsunuz. E, yine aslında burası da E, riskli bir kısım aslında, yani kesin e, kar elde edeceksiniz diye bir e, şey yok arkadaşlar bu e, copy trading'de. Yani bunların hepsi kar etmiş gözüküyor ama siz takip ettiğinizde yüzde yüz kar edeceksiniz diye de e, bir şey yok yani. O yüzden yine bunları da dikkatli bir şekilde kullanın. Burada yani beğendiğiniz e, tüccarları burada takip et diyorsunuz ve sizi, sizin belirtmiş olduğunuz Bitcoin miktarıyla otomatik olarak onun yaptığı işlemleri e, sistem tekrarlıyor. Bu şekilde bunu da belirtmiş olayım. E, yield kısmı var arkadaşlar burada. Burada da e, Ethereum, U S D T ve U S D C stakeleyerek e, belirli yıllık e, kazanç oranları var. E, bu şekilde bir kazanç elde edebilirsiniz bakın. Şurada covesting ile e, veriminizi arttırın diyor arkadaşlar. Burada covesting e, üyeliği vesaire var. E, bununla başlayarak e, işte burada Ethereum, U S D T veya U S D C e, staking yaparak bir gelir elde edebiliyorsunuz. Bakın ne kadar gelir elde edebileceğinizi vesaire görüntüleyebiliyorsunuz. Bu şekilde de stake işlemi yapabilirsiniz. E, bu şekilde sizlere PrimeXBT borsası nedir ve nasıl kullanılır bunu anlattım arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere.
Built an empire of sound as the bridges were falling down. In the midst of endless time, we have built along this line. Built our empire.